Şun be her yerim ağrıyor. O, tavşan ne zıplayıp duruyorsun ya bir uyutmadın. Gece uyuyacağız sağda solda her yerde zıplıyorsun alo. Neyse ya ben bir hava alıp geliyorum bekle. Lan iyi ki şu deniz kenarına geldik ya. Vallahi burası gibisi yok. Şöyle gireyim de bir tuvaletimi yapayım. Oy. Ulan var ya ne güzelmiş burası. de mideyi bozduk ya. Kesin bu video antırdan bulaştı ha. Neyse eve gidelim. Lan! Sen kimsin lan? Kaybol lan burada. Oğlum ne yapıyorsun? Tavşan! Tavşanım! Hayır! Tavşanım nerede? Lan seni bulacağım oğlum. Ya arkadaşlar olamaz. Tavşanım gitti. Onu öldürmüş. Ulan sen nereye gittin lan gel buraya. Of ya kaçmış. Ama sen çok uzaklarda olamazsın. Seni yakalayacağım bekle. Şimdi madene inip güçlenmemiz lazım arkadaşlar. Eğer abone olup bildirimleri açarsanız isminizi ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın burada çıkabilir. İlk demirimizi bulduk. Ama tahta kazmayla alamam. Şimdi bu demiri alabilirim. İşte bu oy bir sürü var tamamdan demir setimi yapacağım ve hepinizi yok edeceğim lan. Şimdi bu demirlerden set yapma vakti. Hadi piş çabuk piş. Bu kötü adamdan intikam alacağım. Bekleyin lan hepinizin içinden geçeceğim şimdi. A few moments later. Uf sonunda ya. 2 saattir bekliyorum arkadaşlar. Bunlarla kendime set yapabilirim. Şöyle bir pantolon, şöyle bir zırh, şöyle bir ayakkabı, şöyle bir kask, bir de kılıç aldık mı? Bu iş tamamdır. Ooo oh, şuraya bakın arkadaşlar Beni kimse durduramaz artık Kılıcım da var bittiniz oğlum bittiniz Kaçın lan şimdi Kötü adam Neredesin oğlum bak full set oldum seni yakalıyorum oh! Hey Buraya gel kötü adam lan köye mi gidiyorsun sen Oğlum sen köylülere mi zarar vereceksin Gel lan full demir setim içinden geçeceğim seni Elmas kılıcı da varmış Alabilir miyiz ki bence alırız gel buraya Gel buraya Gel buraya kafanı kıracağım. Oğlum çok vuruyor. dur. Dur tamam dur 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 dur. Ben kaçıyorum ben kaçıyorum arkadaşlar bu çok güçlü. Yetmiyor setmet yetmiyor. Allah. Tamam dur gelme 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 gelme. Oğlum ne yapacağım ya? Bu adamlar ne kadar güçlü arkadaşlar? Ya ben bilmiyordum böyle güçlü olduğunu. Of ya. Lan adamda elmas set varmış arkadaşlar ne yapacağız? Of ya arkadaşlar eşyalarım da gitti kalmadı bir şeyim öldüm eşyalarımı da aldılar ya Ya ben şimdi ne yapacağım o kadar demir set kazmıştım ya arkadaşlar Galiba her şey bitti Ya eve gideyim de bari ne yapayım ki arkadaşlar birazcık daha demirim vardı şurada onları alayım ya Şu demirlerle belki bir şeyler yapabiliriz Siz Ne yapabilirim Of Among Us mı? Lan bunları kim koydu buraya? Arkadaşlar bunlar ne böyle? Artı iki armor, artı 9 armor. Artı 7 armor, artı... Oha bunlar çok güçlü. Elmas setten daha güçlü arkadaşlar. Bu sefer o kötü adamı öldürebilirim. Böyle tipime bakayım. Oha bildiğim ben Among Us oldum arkadaşlar. Bu ne? Kötü adam bekle lan oradan. Uçarak geliyorum sana. Şu hızıma bak. Lan kötü adam hala orada mısın lan Ne yapıyorsun orada yine mi köye geldin ya Lan sen köylerden ne istiyorsun kaybol oradan Gel bakayım gel Among us kılıcımla sana bir tek atayım Lan Kaybol lan burada. Bu ne lan Cesedim buraya çıktı Hah ha. <laughs> Oğlum ben sana demiştim herkesi yok ederim diye cesedini kuşlar yer domuzlar yer arkadaşlar artık köylüler huzur içinde kalabilecek ben de evime gidebilirim. <laughs> Şuraya bir tuvaletimi yapayım mideyi bozduk yine arkadaşlar ya. Ulan hep video antı senin yüzünden bana da bulaştı cırcır cır olduk arkadaşlar. <laughs> oğlum buna lan Neyse arkadaşlar burada çok kötü koktu Hemen çıkalım buradan Kapat burada bir kitap bu ne? Muhtar mı? Kötü adam köyü bastı. Lütfen yardım et? Lan kötü adam seni öldürüyorum öldürüyorum. Akıllanmıyor musun lan? Yeter artık. Ama senin yine içinden geçeceğim. Çok güçlüyüm ve beni kimse tutamaz arkadaşlar. Bekle lan geliyorum. Bekle sen. Nerede bu adam? Burada yok. Köye mi girdi yoksa? Oğlum. Oo, bütün köyü basmışlar. Lan hayır köyleri öldürmeyin. Hayır. Lan zombiler gelin lan buraya. Dağılın lan. Oha oğlum kaç kişisiniz Kötü adam nerede? O burada. Oğlum oha kaç kişisiniz lan? durun. Oo arkadaşlar bu sefer galiba yetmeyecek. Lan dağılın lan. Oo. Kötü adama bak tek gelsene oğlum. Bu ne oğlum kaç kişiyiz? Arkadaşlar bunlara gücüm yetmez. Hayır kaçmam lazım. Aa. Oğlum bekle lan. Bekle seninle görüşeceğiz bekle. Bekle kafanı keseceğim bekle. Arkadaşlar galiba tek çaremiz kaldı. O da Splinter Usta. Usta! Usta! Splinter Usta! Usta nasılsın iyi misin? Ben Bendeyim ama sorunumuz var. Usta bak among us oldum. Benim tanıdın mı? Dur çıkartayım tanıyamadın beni sen ya. Benim ben Samet görüyor mu? Usta köyü bastılar ya. Ürümcek, zombi, kötü adam. Herkes içinden geçiyor köyün ama benim gücüm yetmedi. Sen bana yardım edebilir misin? No. Ne oldu? Emekli mi oldun? O yüzden mi? Ya usta ya eskiden sen çok iyiydin hareket yapsana böyle bir iki tane. Bakayım. Oo ama yaşlanmışsın ya. E o zaman biz ne yapacağız? Bana bir yardım et. Bana bir akıl ver. Ben nasıl bunları öldürebilirim? Ne var? Saat mi? Saatte ne yapacağım usta? Ya usta dalga mı geçiyorsun ya? Bu saatte ne yapayım ben? Time clock yazıyor. Ne yapacağım bu saatte ya? Ay gidiyorum ben ölürsem ama arkamdan üzülme tamam mı? Ölürsem ağlamama tamam mı usta Gidiyorum ben ya Allah Allah usta dedik geldik saat verdi gönderiyor bizi ya Arkadaşlar bu ne ya Ne yapayım ben saat mi fırlatayım onlara Adamlar örümcekle geliyor zombiyle geliyor Saat mi fırlatayım ne yapayım arkadaşlar Sinirlendim yani bende Gidiyorum ben ölürsem ölürüm yani yapacak bir şey yok Oradaki köylüler ölmesin yeter arkadaşlar Biz canımızı veririz feda ederiz gel lan köylüler sizin için canımı vereceğim Geliyorum oğlum Oğlum köylüler için canımı veririm Gelin lan buraya Ben öleyim köylüler ölmesin ama ben de ölmeyeceğim hepinizi öldüreceğim. İlk önce taktik yapalım. Şu kenardakileri bir öldürelim. Bunları Siz ölün bakalım. Aha kötü adam orada. Kötü adam! Gel lan buraya. Yok edeceğim oğlum sizi. gelin lan buraya. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Oo ne oluyor? Ne oluyor? Yine canım çok gidiyor. Ya Splinter'ı sana dedim ben saatte ne yapayım? Saat mi atayım ya? Köylüler ölüyor. Herkes ölüyor. Nasıl kurtaracağım? Ben de ölüyorum. Hayır. Arkadaşlar kaçmam lazım. Lan bu saat neye yarıyor lan? Hiç denemedim ya. Dur bir bakayım. Lan. Oha. Ne oldu? Aha. Zaman durdu. Kötü adam. Gel lan buraya. Splinter'ı Sen haklıymışsın. Ustam benim be. işte bu. Kötü adamı öldürdük. Şimdi sıra sizde. Ne oldu lan ırkçı? Hareket edemiyor mu? kaldın mı öyle? <laughs> Durun arkadaşlar. Benim burada bir yayım vardı. Bu yayla bunların kafasına vuralım mı? Ne dersiniz? Kanka. Sana şöyle bir ok fırlatalım. Bak şöyle. Bam. Hop bir tane daha ok. Oo, oklar da havada kalıyor. Tamam. Şöyle iki. Hop sen böyle. Zombiler. Allah kafasına geçirdim bir tane. köyün her tarafına harbiden zombiler basmış ya. İçeride köylüler mahsur kalmış. Durun lan size şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bloklarla şunları sıkıştırayım arkadaşlar. Kalın lan orada bekleyin birazdan sizi kılıç döndüreceğim. Arkadaşlar zamanı başlatacağım izleyelim bunların ölüşünü. Hadi hazır mıyız? Like atıp abone olun ben de başlatıyorum. 3 saniyeniz var. 3 2 1 abone olup like attıysanız zamanı başlatacağım arkadaşlar. oley Vay! Hepsi yok oldu. sen mi yaşıyorsun? Ha buraya gel. Sizi de kılıç dövüşü. Hop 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 Arkadaşlar tüm gece zombileri temizledim. Köylüler burada içeride zaten. Gizlenmişler. Baksanıza arkadaşlar. Gündüz oldu. Nasılsın? iyi misin köylü? Lan sizi kurtardım ha. Teşekkür mü ediyorsun? Cansın kardeşim iyi ki varsın. Tabi bu nasıl oldu? İzleyiciler abone oldu. Like attı o yüzden oldu. Onlara teşekkür et bence. Arkadaşlar köylü size teşekkür ediyor. İyi ki varsınız diyor. Cansınız diyor. Köylüler kendinize iyi bakın. Bir şey olursa bana söyleyin. Ben eve gidiyorum. Hadi görüşürüz. Hop, oh, bruncu. Ne yapıyorsun pruncu? Oh Oo, oh, sen burada dans et. Biz neler neler yaptık be. Oğlum başıma neler geldi neler? Senin haberin var mı? <laughs> Yok. Bak şimdi sana bir show yapacağım. Bu oku görüyor musun bu oku? Bak bak izle şimdi. Bak atıyorum. Hop gidiyor değil mi? Tam bu oku havada durdurabilir misin? Durduramazsın. Ben durdururum işte. İzle şimdi. Hop, dur bakayım. <laughs> Gördün mü? <laughs> ya oku havada durdurabiliyorum artık. Hadi bakalım. Ne oldu biliyor musun? Köyü basmışlar. Gittim beni vuruyorlar. Çok kalabalıklar. Sen olsaydın belki ikimiz alırdık ama tek başıma gücüm yetmedi. Ben de Among Us oldum öyle gittim. Öldürdüm derken daha da güçlendiler. E bu sefer Splinter Usta'ya gittim tamam mı? Bana bu saati verdi. Bu saat sayesinde hop. Gördüğün gibi zamanı durdurabiliyorum. Ve artık bize kimse zarar veremez. Bu arada sol taraftan diğer videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Tıklayıp hemen o videoda izleyebilirsiniz. Orada sizi bekliyorum. Hadi gelin.